Merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size etriye ve özel deprem etriyeleri hakkında bilgi vereceğim. Bunları nerede kullanacağız? Onları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir etriyeyi çizeyim size. Etriye, klasik bildiğimiz 90 derece diyebilirsiniz. Şimdi de özel deprem etriyesini çiziyorum. Özel deprem etriyesi. Burası 135 derece. Burası 135 derece. Gördüğünüz gibi düz yaparsam etriye, 135 derece kıvırırsam özel deprem etriyesi, başka da hiçbir farkı yok. Peki yönetmelik bize nerede etriye kullanın diyor, nerede özel deprem etriyesi kullanın diye. Hemen onu da bir çerçeve üzerinde anlatalım. Şöyle bir çerçeveyi düşünüyoruz. İki tane kolonum var. Bir tane kirişim var. Kolonum boyunca, yani kolonum boyunca ve buradaki kolonum boyunca özel deprem etriyeleri kullanmak zorundayım. Süneklik durumundan bağımsız. Özel, özel. Yani kolonlarında demek ki özel deprem etriyesi kullanıyorum. Kirişimin yüksekliği H diyelim. Sarılma bölgesi ne kadardı? 2H'tı. Şu kısma kadar olan bölüm. H'tı. 2H'a kadar olan bölüm. Yani şu kısma kadar olan bölüm 2H sarılma bölgesi dediğiniz bölüm. Buraları da çizdim. Yine özel deprem etriyesiyle donatacaksınız. Yani özel deprem etriyesi kullanacaksınız. Kiriş orta bölümü kaldı.
Yani şu kısım, bu kısımda normal etriye ile donatabilirsiniz. Ha yok, ben buraya da özel deprem etriyesi koyacağım diyorsanız buyurun oraya da özel deprem etriyesi koyun. İyi çalışmalar dilerim.